Yaşıyor.
Evet.
Kışın uykusuna giren, zira ilaç tarım ilacı kullanımına ihtiyacı olmayan ve sonrasında Türkiye'nin yeni şekeri.
Evet. Evet. Yeni şekeri diyorsun.
Evet, Türkiye'nin yeni şekeri.
Evet.
Önümüzdeki yıldan itibaren de Balıkesir Üniversitesi Teknokent Projesi olarak da şeker fabrikası üretimine başlayacağız.
Maşallah. Evet.
Bununla ilgili bitkinin kendini koruma özelliği var.
Allah Allah.
Çalı grubundan olduğu için.
Evet.
Dünyası su ve güneştir.
Evet.
Yılda yaklaşık ilk yıl 300 kilogram, sonraki yıllarda her sene 600-700 kilogram gibi bir kuru yaprak tedarik edilir.
Evet. Evet.
Bu da nedir? Karşılık olarak da dönüm başı yaklaşık 15-20 bin TL gibi kazanç sağlar.
Maşallah.
Tabii zaten üreticimizin tamamen yanında olduğumuz için dikim zamanından hasat zamanına kadar olan bölümde danışmanlık hizmetini biz veriyoruz firma olarak.
Evet. Evet. Evet.
Yerli bir firma değiliz zaten. Almanya'dan gelen bir yatırımcı firmayız.
Evet.
Burada da projemizi tamamlamak istiyoruz.
Yeriniz Balıkesir'de.
Balıkesir Merkez, İzmir ve Burhaniye.
Facebook'ta ilgilenen arkadaşlarımız sizi bulabilirler.
Tabii ki, tabii ki hocam.
Sizin soyadınızla beraber mi arasınlar?
Yok, Stevia Gıda Üretim olarak aramaları yeterli.
Stevia diye mi? Evet arkadaşlar, duydunuz. Stevia Gıda Üretim. Evet, Ramazan Ertuğrul Banaz'dan. Bütün arkadaşlara selamlar. Arkadaşlar bu arada Balıkesir vilayeti bugün çok ağır bir misafir ağırlıyor. Evet, karşınızda. Bekir Bey, şöyle bir bakar mısın?
Sen
Bekir Bey Balıkesir'e Diyarbakır'ı temsilen geldi. Kendisine biraz yaklaşayım ve Balıkesir hakkında neler düşündüğünü sorayım. Bak dikkat et yalnız bak. Aleyhte bir şey söyleme, senin için iyi olmaz. Evet Bekir Beyciğim, Balıkesir'i nasıl buldun?